Orta nokta devam ediyor. Tümer Metin ve Erman Özgür'le birlikte Tivibuspor Stüdyosu'ndayız değerli izleyenler. Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesini konuşuyoruz. Ee, çok fazla üzerine konuşamadık. Sayın Erol Bilecik hafta içinde e, isim isim gideceklerini dile getirdi ama bu filmi çok gördüm ben yani son sezonlarda. Ee, şöyle kaseti biraz geri sardığımda e, Fatih Hoca'nın açıklamaları, Galatasaray yönetiminin açıklamaları, zaman zaman Beşiktaş yönetiminden geldi. Adana Demirspor cephesinden yine benzer açıklamalar geldi. Benim anladığım kadarıyla birkaç isim var federasyonda <laughs> ve kulüpler bu isimleri biliyorlar. Ama bir türlü bu hep üstü kapalı söyleniyor ve bir türlü e, kulüpler bile en azından kendi arasında bunu e, çözebilmiş ya da federasyon mu bu konuyu konuşabilmiş değil.
Tabii ya bugün
Bakalım bu hafta içi ne çıkacak, çok merak ediyorum. Yine böyle öyle mi kalacak? Birkaç kişi olarak mı kalacak buradaki özneler?
e, senelerdir şahit olduğumuz ve sezonu, maçı, gidişatı, hatta zaman zaman yöneticilerin, e, idarecilerin yaptıkları idaresel hatalarında tezahürünü, sonuçlarını hakemler üzerinden okuduklarına şahit olduk. E, şimdi yorum, yani pozisyona yorum başka bir şey, pozisyona hakem yorumu başka bir şey. Ama idarecilerin ağzından çıkan, kulüplerin resmi hesaplarından yapılan açıklamalar işin bambaşka boyutu. Ee, şimdi ne gelecek? Erol Bey'in yaptığı açıklamalardan hafta içi muhtemelen senin de ifade ettiğin gibi iki tane, üç tane orada rahatsız oldukları kişi varsa daha önceden önlem alınması için. Bakın yine söylüyorum, devre arasında söyledim. Bugünkü maçta kırmızı kartı Zorbay Hoca çıkarmadı. Maçın hakemi üzerinden Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'ye gönül verenler tepki gösteriyor ya. Zorbay Hoca maçı devam ettirdi.
Faul bile vermedi.
Faul vermedi pozisyona. Yani oraya atlamış olabilir. Bak şu olsaydı ihtimalleri değerlendirin. Zorbay Hoca düdüğü çalar, faulü verir İrfan Can'a. Ve pozisyonu sarı kartla geçiş, geçiştirir. Muhtemelen V A R yine müdahil olup gel bu gördüğünden daha fazlası bu basma diyecekti. Tamam mı? Hiç fo- faul, faulü çalar, hiç kart göstermezse tekrar V A R müdahil olup gel bu göründüğü gibi değil, hiç kartsız geçilebilecek bir pozisyon değil diyecekti. Kaldı ki Zorbay Hoca pozisyonu oynattı.
Peki V A R çağırmasa oyunun durduğu anda Zorbay Hoca'yı, o zaman da V A R'a bu pozisyonu nasıl çağırmadan, şu anda başka bir şeyi konuşuyor olacaktık. Bu pozisyonu nasıl çağırmadan es geçtin diye. Bunun taraftarlıkla, idarecilikle, bir tarafa gönül vermeyle ilintileri var. Anlıyorum. İçinden geçilen durum, sezonun ikame şekli, idame şekli hepsinin içinde barındıran idarecilik, alın teri, emek. İki maçı üst üste de aynı yerden tezahür edince olay doğal olarak refleks buradan geliyor olabilir. Ama sonucu değiştirmez Erkut. Sonuç şu: İrfan Can bastı. Şimdi bana şunu söyleyebilir arkadaşlarım ya da başka bir fikir. Tümer, ya bu basma pozisyon gereği bir basma. Yani ikisi de topa müdahale ediyorlar. Siopis kaydığı için İrfan Can ayağını nereye çekecek? Ben İrfan Can ayağını çeksin diyemem. Devre arasında söylediğim şeyi tekrarlarım. Derim ki İrfan Can topa dokunamadığı anda, Siopis'in baldırına basmaya başladığı anda, yine söylüyorum, vücut bir kırılır. Vücut bir kendini çeker. Ayak gitmeye devam etmez. Çok geç kaldırdı İrfan Can. Bayağı bir kaldı.
Kaldırmadı. Neredeyse.
Siopis'in ayağının üzerinde bayağı bir kaldı ayak. Şimdi bunu ve madalyonun diğer tarafını konuşalım. Şimdi pozisyonda yerde yatan oyuncu Siopis değil de İrfan Can olsaydı, İrfan Can'ın pozisyonu da Siopis olsaydı, bu pozisyona Fenerbahçelilerin isteği üzerine kırmızı kart çıkmamış olsaydı, maçta sıfır sıfır berabere bitse, e aynı açıklama gelecek miydi yine hakem üzerinden? Kart isteyecek miydin bu pozisyona? Yüzde yüz isteyecektin. Bak yüzde yüz isteyecektin.
Ama işi de buraya doğru getiren konu da şu değil mi Tümer abi? Yani hafta içinde Zorbay Küçük'ün yüz yirmi dakikalık bir maç yönetmiş olması, bu maça yakın bir gün bunun olması, başka hakem mi yok? Acaba bu maça atanabilecek sorusuyla beraber de belki de atamayla gelen, bana göre, yani benim görüşüm e, bu atama doğru değil.
Biz seninle ne zaman kaç
Belki Zorbay Küçük formda olabilir ama
Burası, burası,
kaç tane oldu?
bu açıdan doğru değil.
Hakem yetiştirmek için doğru zaman değil mi?
burası
Derbi hakemi yetiştirmek için. Şimdi Cüneyt Çakır'la Cüneyt Çakır tamam ama bir şey yüz yirmi dakika oynayan oyuncunun bir sonraki maça çıkması normalde.
Ama var yine. Mesela Erkan Özdamar'a ver, örnek veriyorum. Doğru.
Hakemi anormal mi?
İşte son anda karar veriliyor ya bir de. Yani Fenerbahçe zaten evet maçtan önce bu tepkiyi koydu zaten yani.
dün akşam açıklandı değil mi? Ya Erkut bak burası burası makul ve anlayışlı karşılı, karşılanıyor olabilir.
O yüzden söylüyorum.
Ama söylüyorum pozisyon, renkleri değiştirelim öyle yorumlarsak Öyle bir hata sonucu da benzer açıklamayı görecektik bugün. E zaten söylemiştik diyecektiniz. Biraz kanayan yaramız bu. Yani anlıyorum çok zor iş. Anlıyorum çok efor sarf ediyor. Futbolcular, teknik adamlar, başkanlar, idareciler, yöneticiler, hatta taraftar gönül vererek, destekleyerek. Ama tek taraftan bakmak, tek taraftan yorumlamak, bak yine söylüyorum. İlk maçtaki kim pozisyonuna faul bile çalmam. Çok net.
Çalınmayan maçlarda oldu bu arada.
Faul bile çalmam. Bırak oyuncuyu ihracı, faul bile çalmam. Benim anlayışım böyle. Ama bu akşam İrfan Can'ın basmasını da atmadan geçseydi, diyelim ki maç on bir on bir oynandı. İrfan Can bu pozisyonda atılmadı. Hiç VAR'a falan gidilmedi. E, muhtemelen notlarımızın arasına alıp yirminci on sekizinci dakika böyle böyle bir pozisyon vardı. Benim kanaatime göre yine atılması gerek, gerekirdi derdim.
Bu arada Süper Lig'de hemen vereceğim Erman sana. Hani buna benzer fauller olup da hakemin sarı kartla geçiştirdiği, bugün olduğu gibi faul vermediği anları da gördüm ben.
Yo yo önemli.
Onu da söyleyeyim. Yani bir taraftan da e, yani benim görüşüm çok şanslı bir pozisyon İrfan Can için ama görüntüye baktığınızda, fotoğrafa baktığınızda net kırmızı ama bana göre kırmızı kartta da bir art niyet olmalı, bir kasıt olmalı.
Sence yoruma açık mı?
Bu burada ben kasıt görmüyorum.
Hayır. Hayır.
O yüzden benim için gri bir pozisyon.
Bütün kırmızı kartlar, bütün kırmızı kartlar kasıt üzerinden olmuyor ki.
Yani benim için kırmızı kartın anlamı olduğu için söylüyorum.
Bence topa vuramadığı an, topa vuramadığı an ayağını çekmeye çalışmaması zaten problem. Bu darbenin karşılığı kırmızı kart. Bunu bunu Erkut bu bunu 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 vermediğin zaman bunu vermediğin zaman asıl büyük bir hata olurdu.
Bak ben değil demiyorum, kırmızı kart da demiyorum. Tamamen hakeme de saygı duyuyorum.
Hiç formanın renginin falan bir önemi yok. Zaten VAR'a gideceğim işaretini yaptığı an Fenerbahçeli oyuncular anladı hikayeyi.
Evet.
Kulübesi anladı hikayeyi. Atılacak biliyorlar çünkü. Büyük bir hata yaptığını. Bu büyük bir hata. Adına ne istersen koy. İster amatörlük de, ister hata de, istersen şanssızlık de ama bu pozisyon bir oyuncu hatası.
Ben şanssızlık diyorum İrfan Can için.
Kurtarabilirdi kendini, biliyor musun? Yani şu pozisyonda
Çekebilirdi ayağını.
Bunu en iyi siz yorumlayabilirsiniz. Yani ben öyle bir pozisyonda kalmadığım için.
şu, şu pozisyonda ya iyi hali düşünebilirdik. İyi hali. Hatta Zorbay Küçük bile düşünebilirdi. Yani pozisyonu VAR'dan izlerken bile düşünebilirdi. İrfan Can'ın bir çekme isteğini görsek, bir kırılsa, bir bu kadar üzerine gitmese olabilirdi. Oradan da dönmedi. Şimdi VAR çağırdıktan sonra görüntü yayıncı kuruluş verirken ekrana şöyle geldi. Direkt yakın çekim İrfan Can'ın bastığı üzerine. Şimdi bu fotoğrafla başka bir şey. Okumak başka bir şey. Tamam mı? Pozisyonun bastıktan sonraki İrfan Can'ın vücudunun üzerinden okumak, orası bambaşka bir şey.
Ben yine iyi niyet aramak istiyorum. Yani çekseydi orada, çekebilseydi, bir kırılsa, bir vücut küçülür, diz kırılır, arka ayağın bir kalkar, tamam mı?
Arka ayağını geri çekse yeter.
Oralardan Zorbay Küçük gidip izleyip başka bir şey çıkabilirdi. Ama bu gösterilen şekilde imkansız yani. Oradan kaçmaz. VAR'ın çağırmaması da olmazdı. Protokol doğru işledi bu akşam. Oynattı çünkü Zorbay Hoca maçı. Faul vermedi yani.
Açıklamalara açıklamalara gelince biz bir sezonda tüm takımların yöneticileri ve teknik direktörleri üzerinden kaç tane hakem eleştirisi açıklaması dinliyoruz burada?
Doğru.
Çok.
Her hafta.
Kaç tane federasyon, M H K?
Çok.
Çok.
Bir de işte bilmiyoruz. O federasyonun bir iki üç kişi var, bilmiyoruz onu.
Peki devamında devamında böyle açıklamalar yapacağız diyen e, sayın yöneticilerimizin kaç tanesi haklı çıkıyor? Bu açıklamaları gerçekten tatmin edici şekilde kamuoyuna yapabiliyor. Yani bu maçın atmosferiyle, tansiyonuyla ya şöyle enteresan bir durum var biliyor musun? Birçok yöneticinin takımının hakkını savunmak olarak gördüğü şey maçtan sonra hakem eleştirisi yapmak.
Doğru.
Bu çok büyük problem.
O ülkemizdeki yönetici tarifi o.
Bak çok büyük problem bu. Bu işte en üsttekinden en alttakine kadar. Çıkıp kendi takımın haklarını kendi menfaati üzerinden savunduğunu iddia ederek hakem ve M H K eleştirisi yapmak taraftarı tatmin ediyormuş gibi geliyor. Ahmet Nur Çebi yapmadı birkaç hafta.
Taraftar da bunu bekliyor ama.
Hatta bir derbiden sonra sanırım Fenerbahçe derbisi yapmadı. Yıkıldı sosyal medya falan biliyor musun?
Niye yapmıyorsunuz diyor.
Ahmet Nur Çebi'nin sessiz kalışına, adam hakemle ilgili konuşmayacağım gibi bir karar aldı belki ya da buna niyetlenmedi. Ya neredeyse başkanlığı bıraksına geldi iş. Şimdi bunu yapmayınca da bence yapmaları hata ama yapmayınca da sanki doğru çalışmıyorlarmış gibi gözüküyor.
Önder Hoca da, Önder Karaveli de e, Serpil Hamdi Tüzün felsefesi, Süleyman Safa, Seba ideolojisi, bunları anlatırken ne kadar sempatik geldiyse bir hakem kararı sorulup bu konuya girmeyeceğim dediğinde o kadar eleştiri aldı.
Direniyor buna şimdilik.
Bir de burada da bazı teknik direktörler ki Önder Hoca da var. Burada da bunun yönetimin işi olduğunu da parantez açarak söylediler. Aslında yönetimin işi değil, bu sahadaki, sağdan gelen teknik direktörün işi yani. Bugün İsmail Hoca diyebilir ki kırmızı kart ağır ya da e, Abdullah Hoca diyebilir ki hayır kırmızı kart doğruydu diyebilir ya da Siopis diyebilir. Bunun bilhassa yönetici değil teknik adamın söylemesi lazım.
Ya hakikaten yoruma açık mı ya bu akşamki hikaye? Ben bilemiyorum.
Ya bilmiyorum diğer yorumcular ne dedi bu pozisyona ama.
Bir, bir kırmızı kartın tarifi gibi geliyor bana. Pek yoruma açık olduğunu düşünmüyorum. Bak Kim Min-jae'nin ikinci sarı kartı yoruma açıktı.
Evet.
O yoruma açıktı. Bu değil.
Ben bu pozisyonun bu gece Türk futbol adına
Kim Min-jae, ben, benim nazarımda Kim Min-jae'ninki yoruma açık değil. Niye? Bir oyuncu ihraç için bir oyuncu ihraç ediyorsun.
İkinci sarı için mi diyorsun?
İkinci sarıdan bir oyuncu ihraç ediyorsun. Oyundan ihraç ediyorsun.
Bence daha geçerli bir sebep. Bu kadar omuz omuza mücadele var futbolun içinde. Bence var yani.
Ya hepimiz de onun olmadığını söyledik. Özellikle saha içerisinden gelenler.
Bence faul yok.
Ama bu pozisyon için, bu pozisyon için saha içinden gelmeye falan gerek yok.
Hayır, kara leke, kara leke yakıştırması yapılacak bir pozisyon mu?
Abart, abartılı, abartılı.
Onu, onu konuşalım biraz yani.
Ben de, ben de.
Bu kara leke yapılacak bir pozisyon değil yani.
Abartılı. Abartılı bir yorum.
Tamam, buna itiraz edebilir tabii ki Fenerbahçeliler. Ee, burada belki başka türlü de bir...
Tümer abi diyor ki Kim Min-jae Djaniny pozisyonu futbolun içerisinde var.
Aha.
İrfan Can Siopis pozisyonu futbolun içerisinde yok Erkut. Bu kadar basit.
Tamam, hani diyelim ki yanlış. Biz de burada yanlış yorumladık. Diyelim ki'den bahsediyorum. Belki bilmediğimiz, kaçırdığımız bir nokta vardı. Ama bu kara leke yakıştırması yapılacak bir pozisyon olmadığını düşünüyorum ben.
Bence o Fenerbahçe'nin tüm sezon boyunca e, uğradığı hatalar üzerinden bakılmış bir bakış açısı. Bilmiyorum, katılır mısın abi? Tek bir maç üzerinden değil de uğramayan yok tabii de ama bilinçli olduğunu düşünürsen
Uğramayan var mı?
Hem bütün sezon hem iki Trabzon maçı üst üste bu oradan okudukları için hikayeyi. Artı şöyle bir şey var. İşte Cuma günü açıklanan hakem, e, iki gün sonra oynanan maçta kendilerini haklı buldukları bir pozisyon üzerinden okudukları.
Evet, o da var.
E, doğal olarak fotoğrafa buradan bakıyorlar ve buradan değerlendiriyor. Ben yine söylüyorum. İşte yok Fenerbahçe'de oynamış, yok futbolun içinden gelmiş. Beni iyi tanıyanlar renklerle alakam olmadığını bilirler. Evet, bir rengi tutarım ama burada stüdyoya girdiğim anda hepsi dışarıda kalır. Keza işim bu olduğu için. İrfan Can'ı da ne kadar sevdiğim herkes tarafından bilinir. Bana göre pozisyon, yaptığı hareket, futbolun içinde olmayan bir hareket. Rakibin sağlığı açısından önemli. Şiddeti rakibin sağlığı açısından önemli. Ee, bile bile Siopis'e basmadığına eminim ama çekmek de maharetten, kor, korun, korumak da maharetten olmalı. O yüzden yakalandığını düşünüyorum İrfan Can'ın.
niyet üzerinden atmadı ki zaten.
Tabii.
Tabii.
Direkt hareket üzerinden attı.
Tabii. Sakın, yani
Yoksa İrfan Can'ın niyetini de tartışmıyoruz. Bence de rakibi sakatlamaya, çok öyle bir çocuk değil zaten. Rakibi sakatlamaya niyeti olmadığına eminim. Yaptığı hata ayağını Siopis'in üzerinde de devam ettirmek bu arada. Hiç sakınmadı. Dikkat edersen hiç sakınmadı. Devam ettirdi. Bu bir hata. Bu arada kırılabilirdi ayağı.
doğru. Şimdi az önce hani ben söyledim ya, kırmızı kartta bir kasıt gerekli ama diğer taraftan da sporcu sağlığı da önemli.
Yani kırılabilirdi ayağı. Evet.
Burada zaten kırmızı kartı gerektiren nokta hakeme göre muhtemelen o sporcu sağlığını olumsuz yönde etkileme riskinden kaynaklı. Yoksa İrfan Can'ın da bunu kasıtlı bastığını düşünmüyorum. Hani burada ya kasıt araması lazım hakemin bu kırmızı kartı gösterebilmesi için ya da sporcu sağlığını bu noktada ön plana tutması lazım. Hakem sporcu sağlığını ön plana tutuyor.
Şimdi şimdi mesela e, şöyle Bir Abdülkadir Parmak pozisyonu olmuştu Trabzon'da. Benzer bir pozisyonda ayağın ucuyla topa dokunduktan sonra rakibe basmıştı, atılmıştı.
Evet. Evet.
İki sene önce falan hatırla. Çok konuşulmuştu. Oraya da böyle kırmızı kart olmaz demiştik. Bu pozisyon tam öyle de değil. Şimdi İrfan Can topu kaybettikten sonra kaybettiği üzerine Siopis yerde yatıp gelmiş ve topa hakimken, topa Siopis'in vuracağı belliyken oraya ayağını sokuyor. Ve üstüne de yapışıyor ayak. Yani canını yakabilecek şiddette basıyor.
Vücudun da ağırlığıyla oraya bir baskı da ortaya çıkıyor tabii ki.
Ağırlığıyla da gidiyor.
Peki e, şunu konuşalım. Bir puan durumunu rica edelim arkadaşlarımızdan. Bundan sonrası da önemli tabii. Trabzonspor aldı başını gidiyor artık. Şampiyonluğu ne zaman ilan eder sorusunun cevabını arıyoruz bir yandan. Diğer yandan da ikincilik yarışı da büyük önem arz ediyor. E, Konyaspor'un da Galatasaray karşısında kazanmasıyla birlikte burada güzel bir yarış var. Beşiktaş'ta Başakşehir'le karşı karşıya gelecek. E, her hafta söylediğim gibi ikincilik küçümsenecek bir hedef değil. Fenerbahçe için de, Başakşehir için de, Konya için de, Adana Demir için de, Beşiktaş için de bu önemli bir hedef olmalı. Çünkü tekrar altını çizelim. İkinci olan takım önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme turu oynayacak ve eskisi gibi Şampiyonlar Ligi ön eleme turlarında öyle büyük takımlarla karşılaşmıyoruz.
Yani biz eliyoruz küçükleri de yani.
Elemiyoruz da artık eleyelim yani. Bir zahmet eleyelim. Bir zahmet bir Hollanda takımı geldiğinde de dört yemeyelim yani.
Bak Erkut, bunu biz birkaç defa daha konuştuk.
E geldi, Çek takımı geldi, Hollanda takımı da geldi.
O, o,
Tümer abi katılır mısın?
o da
Sezon başı
Avusturya takımı da geldi.
doğru. Yemeyin işte, bir zahmet yemeyelim diyorum.
sezon başı sezon başı o ön elemelerden önce hiçbir Türk takımı bu ekonomik vaziyette hazır kadrolarla o maçlara çıkamıyor.
Çık.
Çık diyor ya.
Çıksın.
Erkut, Erkut ya
Ne yapayım ben cep,
Çıksın
biz,
paramı vereyim cebimden?
sen diyorum, çıksın
biz o maçları
Nasıl çık ya?
işte.
Çık çıkamıyor diyorum, çık diyor.
oynadığımız dönem antrenman programım, programımız tamamlanmamış oluyor. Biz o maçları oyn, biz o maçları oynadığımız dönem henüz transferi tam anlamıyla bitirmemiş oluyoruz.
Transfer tamamlanmamış oluyor abi.
Takım bütünlüğü, o neyse işte bütün Aha. herkesin dilinde olan takım olma, takım olamamış oluyoruz henüz. Bizde işler sekizinci dokuzuncu haftadan sonra başlıyor. Takımlarımız kendince bir ritim buluyorlar sekiz dokuz haftalık periyotta. Ondan sonra bir hakem hatası geliyor. Sezonda bir altı yedi haftalık kırılmaya maruz kalıyor takımlarımız. Ondan sonra bir daha toparlanma sevdası. Sonra bir hakem hatası da böyle devam ediyoruz. Ya sen hiç gördün mü sezona tam başlayan böyle fiziki olarak transferini tamamlanmış? Ne olacak Şampiyonlar Ligi'ne gidersen?
Trabzonspor yaptı işte onu bu sene.
Bana cevap ver. Şampiyonlar Ligi'ne gidersen ne olacak? Beşiktaş gitti. Gruptan namağlup çıktı. Dün Beşiktaş'ın borcu açıklandı.
Evet.
Çıkma gruptan namağlup falan.
iki bin on yedi on sekiz.
Çıkma, çıkma, çıkma.
Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorum.
Gerekirse de gitme. Gitme, gitme.
Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorum diye harcadığım para da çok başka.
Ayağını yorganına göre uzat. Bütün takımlar için söylüyorum.
Şimdi
Ayağını yorganına göre uzat. Herkes, özür dilerim Erman.
estağfurullah abi.
Her, herkes Şampiyonlar Ligi'nden iki sene üstte şampiyonluk Şenol Hoca ile Şampiyonlar Ligi'nden namağlup çıkmayı konuşuyor. Pepe'li Adriano'lu kadronun bir sonraki sene dördüncü olduğunu kimse konuşmuyor. Ve o maliyetin günümüze kadar geldiğinden bir haber herkes.
Ya orası öyle tabii ki yani. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz diye de o bütçeleri de harcamayın.
Ben söylüyorum gitme. Gitme Erkut, kimse gitmesin. Hazır olan gitsin.
Ya Şerif'in mesela Şerif takımının Slavia Prag da bundan önce Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı.
Biz Şampiyonlar Ligi'ne niye gidiyoruz?
Tümer abi güzel örnekler var ya aslında.
Biz Şampiyonlar Ligi'ne niye gidiyoruz? Derece elde etmek için mi? Hayır. Oradan gelebilecek bir rakamın kulübün ekonomisine, bütçesine katkıda bulunması için.
Evet.
Tamam mı? Gitme. Hem şu safsataya da son verelim. Yani Şampiyonlar Ligi oynadık. Bize çok ağır geldi. Lige yansıdı. İki maçı kaldıramadık. altı saat uçak yorgunluğu, yorgunluğu sebebiyle maça etki etti. Bunları da ortadan kaldıralım.
O, o teoriyi çürüttüm ama biliyorsun.
Biliyorum çürüttüğünü.
Yani on altı on yedi sezonu Beşiktaş Avrupa Ligi'nde çeyrek final oynadı. Başakşehir son on altı tur oynadı ve o sezonları şampiyon olarak geçtiler.
Tamam. Gitme. Bütün bu teorileri hepsini rafa kaldır. Gitme de Şampiyonlar Ligi'ne. Ayağını da yorganına göre uzat. Ona, onar, yapılan e, pansumanını yap. Gerekirse tedavini yap. Rehabilitasyonunu yap. Hazır olduğunda git.
Beşiktaş üzerinden söyledin diye söylüyorum.
Milan'ın dediği gibi, yaptığı gibi.
Beşiktaş daha iş transferinde Güven, Larin, işte ne bileyim normalde bir santrafor, Atiba.
Atiba, Jose.
Sen bunları halletmiş olacak mısın sezon başında? Geçen sene Atiba'ya, ne Atiba'sı ya? Teknik direktörüne ne zaman imza attırdın? <laughs> Atiba'dan vazgeçtim. O sadece bir oyuncu çünkü.
kırk beş gün sonra.
Ne zaman attırdın? Fenerbahçe'nin teknik direktörü ne zaman belli oldu?
Doğru haklısın.
Galatasaray ben bir projeye kalkışıyorum dediği zaman yani bu projenin taşları evet ne zaman oturdu?
Doğru haklısın. Galatasaray top başı yapmıştı ya seçim yapılırken.
Hocası yoktu, top başı yaptı Fatih Hoca.
Aynen.
Ne zaman belli oldu? Diyorsun ki gidelim şamp- Şampiyonlar Ligi önelemesine hazır olalım. Abi bizde işler o kadar hızlı, çabuk, planlanmış yürümüyor ki.
Ya ben mi romantik bakıyorum yani şimdi bu konuya?
Çok
<laughs>
Biraz, biraz.
fazlasıyla.
Yani.
Romantik bir adamsın.
Kusura bakma, ben biraz realistim bu konuda yani.
Ya
Ama ben de bir şekilde bunun alışkanlık olması gerektiğini düşünüyorum yani.
Olmaz.
Ha, senin dediğine şöyle katılabilirim Tümer abi. Milan'ın yaptığı gibi planlı programla nasıl ki Avrupa Ligi bileti elde etmişti. Hayır ben gitmeyeceğim bu sezon Avrupa'ya. Şöyle bütçemi e, düzelteceğim, belimi doğrultup öyle devam edeceğim dedi ve bunu da başardı.
Ya git Avrupa'ya, yine git, yine git.
Tamam bunu yap.
Yani o platform sana bir ekonomik gelir sağlayacaksa tabii ki git.
Hı hı.
Ama Ekonomik uçurumunu açacak transferi yaparak gitme.
Katılıyorum ona.
Git, seyirciyi de ikna edersin, camianı da ikna edersin, kamuoyunu da ikna edersin. Biz iki sene onarılacağız, biz iki sene yaralarımızı saracağız, biz iki sene küçüleceğiz, yapılanacağız, anlarız. Gittiğinde göster, öbür türlü hem transfer yapıp hem başarısız olunca bir de ekonomik tarafından Arap saçına dönen bir durum oluyor. Şunu söylüyorum, ne değerinden, ne büyüklüğünden, ne yüz yıllık çınar olmandan hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Bunlar doğru, doğru iletişimle çok rahat anlatılabilir işler. Ama bizde öyle değil. Biz, ben oynuyordum, hayal satıyordu herkes. Bıraktık, on senedir yorumculuk yapıyorum, hayal satmaya devam ediyoruz.
Tabii canım, yani bundan on beş yıl önce de Şampiyonlar Ligi finali hayal ediliyordu hala. Yani bunun ne kadar imkansız olduğunu görelim.
Yani hayalimiz ne sevgili Erkut? Hayalimiz ne? Lig ikincisi kıymetli diyoruz. İkinci oynayan takımımız Şampiyonlar Ligi ön elemesini oynasın ve Şampiyonlar Ligi'ne katılsın. İki takımla Şampiyonlar Ligi'nde olalım. Hayal bu. Hayal. Olmadığı dakika hayal kırıklığımız kurduğumuz hayalden daha büyük oluyor.
Doğru. Doğru.
Türkiye'nin sezonu en planlı transfer dönemiyle geçiren Trabzonspor'u bile Roma'yı eleyemedi ve devam edemedi. Ki canını da dişine taktı ha elemek için. Hani bazı takımlarımız gibi bizim kulübümüzün önceliği Avrupa değil demedi. Pereira'nın söylediği gibi bazı takımlarımız, niye diyorum? Fenerbahçe'de söyledi Pereira. Bizim önceliğimiz Avrupa değil dedi. Kulübün önceliği mesela. Çok şaşırdığım bir açıklamadır. Sonra
Avrupa değil dedi İsmail Kartal, kalan tek kulvar için ilk maçı içeride kaybetmişken daha maç bitmedi, ikinci maçımız var diye yine hayal sattı. Satıyoruz bak hayal.
Finale çağırdı hatta basın toplantısındaki arkadaşlar.
Ha, finale çağır. Bak şundan bir vazgeçelim. Ben söylüyorum, Edirne'nin dışındaki hiçbir takımla, bunu gözümle yazın Avrupa Şampiyonası'nda birebir şahit olduğum için söylüyorum. Yani oradaki bütün süreci takip ettiğim için. Yoksa ben ülke futbolunun kalkınmasını isteyen, bu işten hayatını kazanmış, bu işte söz sahibi olan adamlardan bir tanesiyim. Bir fikrim, bir aklım ve bir yorumum var bununla ilgili. Ülkenin iyi olması, ülke puanının artması, takımlarımızın başarılı olması her Türk gibi beni de çok mutlu eder. Ama realist tarafım çok ağır basıyor. Edirne sınırları dışında fiziki olarak hiç kimseyle mücadele edemeyiz biz. Çok uzağa gitme. Şuradan İpsala'dan çıktıktan sonra Yunanistan başlar. İlk şehirde Komotini, Santi Komotini'dir. Tamam mı? Ya oradan bir takım bulalım. Vallahi zorlarlar bizi fiziki olarak.
Tabii canım, temposu varsa geçmiş olsun bize.
Vallahi billahi bak ya.
Ya bu arada bu bence Trabzonspor için de geçerli. Yani önümüzdeki haftalarda daha fazla konuşabileceğiz Trabzonspor'un e, Avrupa arenasında neler yapabileceğini, buradaki kadro yapısını vesaire. Örnek veriyorum. Bugünkü e, Nwakaeme modeli mesela bir Şampiyonlar Ligi maçı hayal ediyorum. E, kalburüstü bir takımla oynasa Nwakaeme'nin yeri yok bence orada. Yani nefes aldırmazlar. E, şu Osayi'nin E, belki üç katı.
Yapılanmana bağlı Erkut. Mesela Quaresma da lüks bir oyuncu gibi Hı-hı. gözüküyordu. Ben benzetiyorum biraz onları. Sırtını çizgiye yaslayarak almaları, adam eksiltme özellikleri falan benziyor.
Doğru.
Quaresma Beşiktaş'a Şampiyonlar Ligi'nde ya da işte U E F A'da Lyon'la eşleştiği dönemde ne kadar iş yaptı.
dört asist yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Ne kadar iş yaptı hatırla. Yani özel oyuncular bir tane lüksün olur. Ve Nwakaeme gibi, Quaresma gibi oyuncular olur o lüksler. Ama Tümer abinin söylediği çok güzel bir şey var. Beşiktaş'ın Talisca'lık bir kadrosunu hatırla. O kadar maliyetli bir kadroyu şu anda Türkiye'de kurabilecek bir takım var mı yok mu bir de ona bak. Ve devamında her sene Şampiyonlar Ligi'ne katılıp da bir gelir elde edemeyeceğine göre doğru planlama yapıp yapamayacağın da çok önemli oluyor.
Tabii. Tabii.
Beşiktaş'ı yine o Pepe'li kadrosuyla dördüncü yapan şey aynı kadronun paralarını alamayışı oldu.
Doğru.
Biz biz hayali kurarken e, senelerdir çok sıkça duyduğumuz, asla asla katılmadığım, e, tasvip etmediğim benzer yalanları söyleyerek hayali kuruyoruz.
Bu, bu kadar yani.
Yani e, olmadı öz kaynak düzenimize dönelim. Öz kaynak düzeni. Nedir o? Altyapı düzenim. Arkadaşım sen üst yapıyı değiştirmeden altyapıyı değiştiremezsin. Senin bir aklın yok ülke olarak. Ülke futboluna akıl koymadığın müddetçe altyapıyı değiştiremezsin. Bugün çıkalım, bütün kulüplerimizi gezelim. Teknik adamlar ne kadar maaş alıyorlar, altyapı hocaları ne kadar maaş alıyor. Sen altyapı hocasından A takıma oyuncu vermesini istiyorsun. Oyuncunun beslenme programından bir haber altyapı hocası. Alt, altyapıda oynayan oyuncu beslenme programından bir haber. Altyapıdan oynayan oyuncuyu A takımın oynadığı oyuna ikna etmemişsin. Ona göre hazırlamamışsın. Ona göre antrene etmemişsin. Ama biz altyapıları değiştirelim. Bu altyapıyı değiştirebilmen için buraya bir akıl koyup, bir üst akıl koyup, ya gel kardeşim biz burayı bu şekilde düzenlemek istiyoruz. Çünkü bizim üst yapımız böyle demen lazım. Biz konuşuyoruz senelerdir. Ben çok sık söyler oldum. Hele bu aralar her sene böyle olur ligin bu boyutunda. Bunlar çok sıkça önümüze gelir. Çok sık başvurulan yerlerdir çünkü.
Bir de milli takım aralarında konuşuruz bunları.
Tabii çok sık başvurulan yerlerdir bunlar. Ama sonuç çıkmaz. Ben oynarken dinliyordum. Kendimize göre fikrimiz vardı, söylüyorduk. Geldik, fikirlerimizi söylüyoruz. Karşı taraf var, beğenen var, beğenmeyen var. Ama ortak bir paydada buluştuğu, ülkenin akıl olarak ortak bir paydada buluştuğu, buluşacağını da zannetmiyorum açıkçası.
Evet. Ben de e, bu konuda pek umudum yok. Çünkü bunun için topyekün artık hani ne derler, paneller mi yapılması lazım, workshoplar mı nedir bunun gereği, ama yani bunun üzerine çok kafa yorulması lazım.
Yo yo hiç gerek yok. Kulüplerin mali tablosuna bakmak yeterli olur.
Orası da doğru. Ama işte o mali tabloyu
Yani şimdi yöneticilerimiz açıklama yapıyor hakem üzerinden. Ya arkadaşım, abilerim, saygıdeğer büyüklerim, sayın başkanlarım, doğru yönetmiyorsunuz, kabul edelim ya. Kabul edelim. Ya da doğru yönetilmemiş.
Kabul edelim. Bırakalım hakem makem olur. Bugün sana yarın ona oluyor yani. Olacak da vardı. Bundan sonra da olacak. Avrupa'da var, oluyor, olacak. Önce iyi idare edelim.
Ya burada da e, o işte hep konuştuğumuz haftalar artık hani biraz böyle işin de suyu çıkmaya da başladı. O koruma. Bugün Ahmetcan tebrik edelim. Yetiştiren anneyi babayı da altyapı hocalarını da oynatan Abdullah Hoca'yı da gayet on dokuz yaşında bu arada e, gayet de güzel bir oyun ortaya
Peki peki
Bir örnek vereyim de
koydu yani. iki bin üç
Hugo
Erman öyle
doğumlu.
Hugo Hugo olsaydı?
alsın sözü.
Ha, oynamayacaktı işte.
Oynam, bravo Erman, aferin.
Bitti abi.
Yani.
Ya Abdülkadir Ömürler, Yusuf
Hugo olsaydı?
Oynamayacaktı.
Yazıcılar falan Trabzon'un tahtası kapalı olduğu zaman çıktı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sevgili Erkut, bak bir örnek vereyim, başka bir konuya geçelim. Senin araba alacak paran yok ama Ferrari kiralıyorsun. Tam ülkenin durumu böyle işte.
Aynen.
Tamam mı?
Aynen öyle.
Hava, civa, fiyaka müthiş. Makyaj süper. Kaldıralım halının altını. Yani.
Peki o zaman sonlandırıyorum programı. Çok teşekkürler Tümer Metin, çok teşekkürler Erman Özgür.
Peki.
Ee, bugün Fenerbahçe ile Trabzonspor bir bir berabere kaldı değerli izleyenler. Yarın orta noktada Beşiktaş'la Başakşehir arasındaki maçı konuşacağız. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.